Bir abone, bir like ya. Ne çok bir şey istiyorum. Ama diğer YouTuber'lar istediğinde atıyorsunuz. Mesela şuradan ben atlasam o aboneye 13.000 like gelir. Ama bana 12, 11 geliyor. Abonemi de arttırın arkadaşlar. Lütfen. Yoksa olmuyor bu iş. Video gelmez bak. Atmayacaksan shorts bile atmam. Hı. Shorts bile atmam. No shorts, no video. Tamam mı? Abone, like istiyorum. Yok gelmezlerse shorts video falan unutsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bildirimleri de açın ha. Ya bir tane YouTuber var. Benden 9 abonesi var. Ben daha 8 aboneyim. Ben 10 abone olmam lazım. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah yaparsınız. O videosu ne istiyorsanız o videonun aynısını çekeceğim.